Selamlar herkese. Bugün cilt bakım videosu çekeceğim. Hemen başlayalım. İlk önce cildimi temizledim güzelce. Hiç makyaj yok. Yıkadım. İlk olarak yüzüme peeling uygulayacağım. Birazcık elime sıkıyorum. Şimdi bunu yüzüme uygulayacağım. Önce böyle koyayım biraz buralarıma, buralarıma. Biraz fazla olmuş, isteyen var mı? Şimdi bunu beş dakika boyunca cildime masaj yaparak uygulayacağım. Yüzüme çok bastırmıyorum. Hafif hafif böyle parmak uçlarımla dairesel hareketler yapıyorum. Burun en hassas nokta. Bu yüzden burnuma çok bastırmıyorum. Basıncı burnumda hafifletiyorum. Yüzümde biraz daha fazla uyguluyorum. beş dakikada oldu. Şimdi yüzümü ılık suyla yıkamaya gidiyorum. Yüzümü temizledim. Peelingimi yıkadım, geldim. E, peeling cildinizdeki ölü deriyi arındırıyor. E, ben kendi kullanımımdan bahsedeceğim size. E, ben e, çok peeling kullanmıyorum. Çok tercih etmiyorum. Maksimum maksimum haftada bir kere, belki iki haftada bir kere falan kullanıyorum peeling. Bunun yerine daha çok işte sıkılaştırıcı maskeler, günlük bakım kremleri falan kullanıyorum, tercih ediyorum. E, şimdi peelingimi temizledim. Sırada L'Oreal Paris'in saf kil maskesi var. Siyah nokta karşıtı maske. Bu favori maskem yani kesinlikle bunu haftada en az bir kere kullanırım. E, dokusu çok hoşuma gidiyor. Kokusu da çok hoşuma gidiyor. Sürünce masmavi oluyoruz. Şimdi sürelim ve görelim. Bir fırça yardımıyla cildime uyguluyorum ben. Elinizle de sürebilirsiniz. Bu maske siyah noktalarınızı temizliyor, gözeneklerinizi sıkılaştırıyor ve cildinize ipeksi bir his kazandırıyor. Ben böyle maskeleri combo etmeyi seviyorum. Arda arda kullanmayı seviyorum, hoşuma gidiyor. İşte önce peeling yapıyorum, sonra gözenek sıkılaştırıcı kullanıyorum, sonra nemlendirici falan filan. Siz de nasıl tercih ediyorsanız öyle yapabilirsiniz.
Kil maskemin kurumasını beklerken dudağıma yine L'Oreal'in şeker peelingi maskesini uygulayacağım. Bu da dudaklarınızı yumuşatıyor, kuruluğunu alıyor. Böyle çok hafif parmağıma alıyorum. Böyle gezdire gezdire, masaj yapa yapa uyguluyorum. Bir beş dakika kadar uygulayacağım ben. Ben bu maskeyi yüzümden çok dudaklarımda kullanmayı seviyorum aslında. Ee, çünkü dudaklarım çok kuruyor, çok çatlıyor. Çok su içmeme rağmen. Bu şeker peelingi maskesinin çeşitleri de var. Benimkinin içinde üç şeker, kakao yağı ve Hindistan cevizi yağı var. Kutusunu da göstereyim. Bunu dudaklarınıza veya cildinize haftada üç gün uygulayabilirsiniz. Ben ne zaman kil maskemi yapsam bunu da kesinlikle uyguluyorum. Yani bu ikisi benim için bir ekip. Kil maskemi yıkadım. Yüzüm yumuşacık oldu. Şimdi nemlendirici maskemi uygulayacağım. Elime alıp yüzümün her yerine uyguluyorum. Bu maskenin içinde de Hindistan cevizi yağı gibi değerli yağlar ve E vitamini var. Bu da cildi yeniliyor, nemlendiriyor. Şimdi bir de göz çevreme maske uygulayacağım. Bu da gözümde yaklaşık on beş dakika kadar duracak. Bu arada böyle ufak ufak hareketlerle masajlar yapabilirsiniz. Gözümün altına uyguladığım kolajen maskesinin içeriğinde de E vitamini, yeşil çay ve tropik meyveler varmış. E, bu da gözaltı torbalarına, e, şişliklere, kırışıklıklara ve yorgunluk izlerine iyi geliyormuş. Bu maskeyi de yeni aldığım için tam olarak neye iyi geldiğini bilemediğim için okudum direkt. Süremin dolmasını bekleyeceğim. Son maskemi de temizledim. Şimdi nemlendirici kremlerimi süreceğim. Bu son işlemim. Bundan başka bir şey uygulamayacağım. Ee, ben cildime Diadermine'in kırışıklık karşıtı günlük bakım kremini uyguluyorum. Ee, yaş aralığı da tam hatırlamıyorum ama yirmi elli falan da herhalde. Ee, gözlerime de Salco'nun göz çevresi kremini uyguluyorum. Parmağıma şöyle küçük bir miktar da aldım. Göz kapaklarıma ve göz altlarıma böyle ufacık ufacık koyuyorum buralarıma. Şimdi bunu masaj yapa yapa yüzüme yedireceğim.
Nemlendiricimi sürdükten sonra da ben masajıma devam ediyorum. Cildi gerçekten çok rahatlatıyor. Özellikle göz altlarıma beş dakika kadar falan uyguluyorum. E şimdi kirpik serumumu süreceğim. Ben bu serumun içine bir de tatlı badem yağı karıştırdım. Aslında şeffaftı. Kirpik diplerimden uçlarına doğru taraya taraya sürüyorum. Son olarak da dudaklarıma mentollü nemlendiricimi uygulayacağım. Mentol olayına bayılıyorum zaten. Dudaklarınızı daha yapılı bir hale getirebiliyor. Tabii geçici olarak. Ben bu bakım rutinini haftada bir kere uyguluyorum. Makyaj yaptıysam eğer makyajdan sonra yapıyorum ki cildim temizlensin. Yapmadıysam da öğle vakti kahvemi yudumlarken yapıyorum. Güzelce rahatlamaya çalışıyorum. İnsanı gerçekten çok rahatlatıyor. E, fakat şu e, en son sürdüğüm kremlerimi her gün yatmadan önce uyguluyorum ve kirpik bakım yağımı da mutlaka sürüyorum. Çünkü çok makyaj yapıyoruz ve cildimizin de çok bakıma ihtiyacı var gerçekten. Siz de yaptığınız bakımları yorumlara eklemeyi unutmayın. Benim de birkaç fikrim olur ekstradan. Paylaşmış oluruz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.